Kursumuz yüz elli T L'den otuz altı doksan dokuza düşmüştür. İki gün içinde fırsatınız vardır. Lütfen bu fırsatı kaçırmayın. Hemen kursumuza katılın. Arapça öğrenmek istiyorum ama öğrenemiyorum. Ee, çok para harcadım ama yine e, öğrenemedim e, diyenleriniz vardır kesinlikle. Eğer gerçekten e, Arapça öğrenmekte e, zorlanıyorsanız ve e, bunu aşmak istiyorsanız e, bu videoyu kesinlikle izleyin. Sıfırdan ileri seviyeye Arapça eğitim setine hoş geldiniz. E, eğitim e, setimiz e, içeriği nedir, amacı nedir, e, kimlere hitap eder, onlardan bahsedelim. İlk olarak arkadaşlar e, neden bu kursu e, tercih etmeliyiz? E, şöyle arkadaşlar, e, kursumuz e, hedef odaklı eğitim e, veriyor. Bu kursumuz sayesinde e, sıfırdan başlayarak ileri seviyeye doğru e, ilerlemenizi sağlıyor. Ekstra olarak e, soru sorabilme imkanı sağlıyoruz. Eğer sorabil, e, soracağınız bir şey varsa tabii ki e, sorabilirsiniz. E, ne konu olursa olsun sorabilirsiniz. E, Cuma, cumartesi ve e, pazar her saatte e, bize e, ulaşabilirsiniz. E-mail üzerinden ki e-maili e, zaten e, aşağıda bulursunuz. Evet. E, külfet açısından gerçekten ucuz bir kurs. E, yani özel ders derse vereceğiniz e, külfet yanında hiç sayılabilecek bir miktar para ödeyeceksiniz. Öğrenciler kursunuzda e, ne öğrenecek? Temel seviyeden e, ileri seviyeye doğru e, kendinize gerçek hayatta yarayacak e, ifade ve kelimeler öğreneceksiniz. Arapların sık sık e, kullandığı deyimleri öğreneceksiniz. E, Suudi Arabistan'da sık sık e, kullan- kullanılan ve okutulan e, kaynağımızı takip ederek gerçekten eğit, e, verimli bir eğitim alacaksınız. E, kursun içeriği nedir? E, kursun içeriği okuma, okuduğunu anlama, gramer, yeni kelimeler ve ifadeler öğrenme ve alıştırmalardan oluşur. E, kursumuz on iki üniteden oluşur ki e, kitabın zaten içeriği on iki ünite. E, ekstra olarak kavaid e, kuralları anlatılıyor. Onlar ekstra olarak e, ek ders olarak anlatılıyor. Hmm.
Her ünitenin de, e, her ünitenin sonunda e, alıştırmalar e, yapılıyor, pratik yapılıyor, e, konu tekrarı yapılıyor. Kursumuz e, on iki üniteden e, oluşur. E, yani on üç saat elli altı dakikalık bir e, kurs. Konular e, seviye bazlı ve sistematik bir şekilde e, hazırlanmıştır. Kursuma katılın, yani bayağı faydalı olacak. Başlangıç seviyesi için gerçekten uygundur e, ve e, ileri seviye e, kadar çıkmanızı sağlıyor.
Size kursu anlatmış olduk. Ee, Eğer e, kursu e, beğendiyseniz linki tıklayarak e, kursumuza e, katılabilirsiniz. Görüşürüz.